Bir durum mu var?
Hı, tek sıra.
Biz neden öğrencileri rehin aldık ki?
Tek çizgi var.
E, Hogsmeade'e gideceğiz. Böyle giderse ölürüz çünkü.
Leos biraz sola kaysana.
Hogsmeade'e niye gidiyoruz?
Konuşmak için.
Ha, anladım.
Quidditch'e saldırdılar. Quidditch'e saldırmakla duracaklar mı? Başka yerlere de saldıracaklar.
Ama şimdi onlar orada egolarını yükseltip laf yapacaklar.
Generalim.
Öğrenci öldürürsek yani
Efendim.
Generalim, bir bakar
Öldürmeyeceğiz.
bir sürü manipülasyon.
Profesörler rehine olmak için gönüllü olmak istiyormuş
Şöyle bir şey diyeceğim. Ne manipülasyonu?
Hı?
öğrenciler yerine.
Ee, sevgili ölüm yiyenler, hiçbir şekilde durum savaşa dönmeyecek.
Profesörler e, öğrenciler yerine gönüllü olmak istiyormuş.
Hiçbir öğrenci gerekmedikçe öldürülmeyecek. Sadece bu konuşma için geçerli bu söylediklerim.
Ee,
Sonra ise öldürebiliriz. Heh.
şövalye.
Heh.
Tamam güzel hoş da dünyaya ismimizi böyle mi duyuralım? Ortaya çıkmaya korktular.
Nasıl?
On tane öğrenciyi kalkan yapıp geldiler mi desinler.
Evet, istediklerini desinler. Öyle.
Bizim bir anamız var.
Tamam.
Ordu dünyaya böyle yayılmadı. Yaptığı savaşlarla, döktükleri kanlarla.
Tamam. Çok iyi.
Bu değil. Şöyle bunu biz bunu ne zaman yaptık?
Bu da değil. Şuna bakar mısın? Hangisi rehine gibi duruyor? Ve formasyonu aldı bunlar.
Ya, üç tanesi, dört tanesi on beş yaş üstü, diğerlerine bakar mısın?
Savaşa hazırlar.
Daha yeni trenden inmiş gelmiş.
Cesur onlar. Cesur. Cesur, çok cesurlar.
Şövalye.
<laughs> Bak tiplere bak tiplere.
Tamam ama bak. Bu adımızı kirletir. İçlerinde safkan da var eminim ki.
Efendim,
Var var zaten. Birçoğu safkan bunların.
Yapmayalım. Bu tepki toplar.
Yok bir şey. Ya ne tepki toplayacak? Bir şey konuşmaya gidiyoruz ya.
Tamam yine konuşalım.
Konuşamayız.
Konuşuruz. Savaşacaklar mı? Savaşalım.
Hayır, savaşmayacağız şu an.
E, diplomasi çevireceğiz. Değil mi?
Ya tamam. Evet, sadece diplomasi. Herhangi bir şey olmayacak.
Tamam işte. Öğrencileri getirmeyelim. Biz ne yaparız bunu?
Ne biliyorsun onların diplomasi istediğini? Valeri, güveniyor musun yani?
Tamam Baykuşhane'ye. Gidelim.
Evet, güven bana ya. Bir şey olmaz.
Arkamızda okul var.
Ün mün falan hiçbir şey olmaz. Gayet havalı görünüyoruz şu an. Sıkıntı yok ya, güven bana.
Tamam.
Kimse ölmeyecek. Güven bana sadece. Bunlar bir şov. <laughs> Tiplere bak, gözünü seveyim. Güvenmiyor musun sen bana?
Güvenmiyor değil. Güveniyorum, bunda sıkıntı yok. Ama şu an yaptığımız şey yanlış diyorum.
He. Yani
Bakanlığın içinde manipüle ettiğimiz insanlar bize karşı duracak.
efendim ben e, Rurouni Serbaz'a baykuş gönderdim ancak herhangi bir geri dönüş alamadım. İzniniz varsa başka birine daha baykuş gönderiyorum.
gönder canım, gönder.
Tabii.
Tepki toplayacak şövalye. Ve inan bana. Profesör. Öğrenci biraz geri git. Merida geri git.
Tabii efendim.
Mesele ne?
Şunu diyorum.
Heh,
Profesörlerin içinde üç tane hain varsa olacak altı hain.
tamam.
Yani iki üç katına çıkacak.
Tamam.
Yanımızda olmak isteyenler bile geri çekilecek.
Bugüne kadar profesörlerin içindeki manipüle ettiğiniz kişiler bizim neyimize yaradı?
Hayır, bu anlamda değil. Üç tane hain edenin kellesini alırsın. Abi profesör kadrosunun hepsinin kellesini alabilir misin? Nasıl eğitim olacak burada? Bunu demek istiyorum. Öldürürsün iki üç kişiyi, bu önemli değil.
Yani korkudan itaat edecekler.
Şu an korku yok. Şu an korkan bizmiş gibi duruyor.
Mesele ne mesele?
Mesele yok.
Efendim?
Tam öğrenciler buraya niye topladık?
Bu seherbazlarla görüşecek.
Gideceğiz Hogsmeade'e. Güvencemiz.
Görüşürken güvence yapmak istiyor şövalye.
Ya sen az önce olanı bilmiyorsun Valeri.
Ne oldu?
Quidditch'te tribünde beklerken biz öğrencilerle beraber bekliyordum ben. Bakın serbazlar nasıl Quidditch'i yağmalıyor diye onlara gösteriyordum. Şerefsiz serbazlar falan diye bağırıyorlardı. Bize bir büyü attılar. İki tane öğrenci düşüp bacağını kırdı.
Tamam.
Biz mi tepki toplayacağız yani şu an?
Hayır. Güzel, bunu kullanalım da. Sence şu an ne farkımız kalıyor? Hayır, onu her şeye geç.
Farkımız kalmıyor. Onlar şu anda rehine veya tutsak değil.
Her şeye geç, bunların arkasında mı gideceğiz generaller olarak bir de?
Hayır, arkamızdan gelecekler. Ama sen bana hiç güvenmeden benim yani onların arasında durup eee,
Güveniyorum ben. Bak hayır. Hayır hayır. Ben seninle savaşa gelirim. Gelmedim mi?
hı, geldin.
Mesele bu değil. Mesele şu anki düştüğümüz durum.
Aramızda cinsel bir gerilim var. Evet. Bunu çözmemiz lazım. Yok, bu çocuklar sadece arkamızda duracak. Arkamızda oldukları bilinsin falan diye. Hani orada benim aslında yapmak istediğim şey biraz da buradaki çocuklara gösterip serbazların neden bizle anlaşmak istemediği, neden bizim okulda olduğumuz, neden kan döktüğümüz, neden patlatıp yıktığımızı buradaki çocukların anlamasını istiyorum. Serbazları kötülemek için çocukları kullanacak. Çocuklar gidip arkadaşlarına anlatacak. Arkadaşları da diyecek ki "Aa, serbazlar şerefsiz."
Keşke bunu birçok kez yaptım. Keşke dediğin gibi olsa.
Deneriz. Bir de ben deneyeyim ne olur.
Tamam. Denelim hadi gel.
Hadi.
O zaman şöyle diyelim. Rehine demeyelim buradakilere.
Ee,
Olur mu?
bunlar rehine değil, kahraman Hogwarts askeri.
Güzel. Yani umarım herkes anlamıştır. Karşımızdakiler rehine değil.
Arkamızda duracaksınız zaten arkadaşlar. Size bazı gerçekleri göstermek istiyoruz. Sen de oradan alttan alttan insanları fişekleme, geç yana.
Ben mi?
Evet.
Daha konuşmadım bile.
Hogsmeade'de mi gerçekleşecek?
Hissettim ben.
Hogsmeade'de mi yapacağız?
Evet evet Hogsmeade'de ama e, okulda pr- ölüm yan bırakmamız lazım.
Ben okuldayım, devam edin.
Ben Hogsmeade taraftarı değilim. Daha farklı bir yer olabilir.
Yok artık artık anlaştık Hogsmeade Hogsmeade.
Sen parfümünü değiştirmedin mi? Kızım gelme sen. Sen? Doğru. Sen gel o zaman. Sen kal. Sen gel. Seni seviyorum. Profesör. Ee,
Mensia, Jace bana gelin.
Burada kalmanız gerekiyor mu? İyi o zaman sen de gel bende. Tamam ya siz halledersiniz burayı. Öğrenciler.
Buyurun efendim.
Ve formasyon.
Buyurun generalim.
İleri.
Tabii, tabii generalim.
Aç önlerini ölüm yan.
Ölüm yanlar sizler de gidiyorsunuz.
Tabii generalim.
Skorpa nerede?
Baykuş atayım isterseniz.
Skorpa.
Ustam gelin.
Emredin generalim.
Hayır gidiyorum.
Gel.
Ee, ordunun ölüm yanların içinde iki tane bırak burada. Burada devreye alsınlar, sen gel.
Ee,
Ne oldu diye.
Klavye generalimiz ustamız sormuştu.
Tamam, Skorpa benle geliyor. Söylersin.
Anlaşıldı.
Seherbazlara görüşmeye gidiyorum. Ustaları buradan bırakacağım.
Generalim bir daha tekrarlar mısın? Duyamadım ben.
İki tane ölüm bırak, devreye atsınlar.
Tamamdır. Ee, Mensia ile Jace burada. Devreye atacaklarmış.
Baykuş adamlara devreye atsınlar. Boş boş durmasınlar.
Tamam, emredersin.
Profesör odasında bir kişi olsun mutlaka.
Tamamdır.
Bir kişi de olsun, oraya gözecek bir kişi olsun.
Tamamdır. Bakayım şuradan biri var mı?
Bir dakika, ne oldu?
Generalim.
Dinliyorum.
Ee, o beyefendi neden öyle dedi? Ben anlamadım.
Ne dedi?
Generalim iyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Ne dedi?
Ee, Afgan mısın sen dedi. Sonra atla aşağı dedi.
Tamam, o biraz sinirli. Ben bak geliyorum.
İçeride düzen...
Yok diye girdim ya lan ben.
Tek tek dedik.
Sokak arkaları. Burası çok riskli bir yer. Bence.
Şimdi
Hı. Oh oh oh.
Çok kötü oldu.
Hayır. Biliyordum böyle olacağını.
Yardım edeyim mi?
Bekle.
Hah.
Çocuklar açılın.
Ölüm yiyen.
Teşekkür ederim efendim.
Ölüm yiyen nereye gitti?
Sırayı bozmayın.
Geç.
Seyit'in geri kay biraz.
İçeri geç.
Yemeği planlıyor musun?
Öğrenciler V formasyon.
Evet efendim.
V formasyon. Arkamızdan sırayı bozmadan.
Hera geçsene sıraya.
Aferin.
Hera.
Öne hadi.
E gelsinler. Kim hangisi sıraya geçmelerini engelledi?
Hani burada da öğrenciler var ama geçmiyorlar sıraya bakın.
Hangisi?
Onlar farklı.
Öyle mi?
Gel bakayım buraya Eleanor. Sen niye sıraya geçmelerini engelliyorsun?
Gelemedim, bizim gitmemizi bekliyorlar galiba.
Hera'ya baktım sadece, biraz korkmuş görünüyordu da.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel yanımda dur sen de çocuğu destekle.
Efendim, tekrar söyle.
Galiba bizim ilerlememizi bekliyorlar.
Hadi hadi gidelim.
Gidiyor muyuz?
Formasyonu bozma öğrenci.
Ta- tabii.
Sen nereden geliyorsun?
Jason.
elli yere yetişirim ya. Bir Discord, bir bu, bir şu, bir rol yapacağım yapamadım ya.
Generallerin soluna geçeyim bari.
Hop. Asil Hogwarts askerleri.
Dinliyorum.
Ve formasyon.
Çatılar dolu.
Hı?
Çatılar dolu. Tam solumuzdaki bina.
Anladım.
Ares nerede?
Ölüm yanları haber var.
Karşı çatıya Anlaşıldı.
Gelelim, çatılarda bizden birileri var.
Ares.
Tamam.
Şövalye.
Ben sana diyorum ki görüşelim. Bir konuşalım. Söyle o şövalyeye selamımı söyle falan. Ne kadar ayıp şeyler ya.
Selam ilettim. Kötü bir şey mi?
Böyle mi ya davranılır? O şövalyeye selamımı söyle. Sanki bana çok bir boksun. Senin selamın beni etkileyecek. Bu konuşmayı bir kenara bırakıyorum. Gerçekten. Bütün sinirimi öfkemden soğuyup asil ölüm yan ordusu ve yanlarındaki Hogwarts e, onurlu askerleriyle beraber sizlerle konuşmaya geldik.
Evet. Buyur.
Evet. Şimdi bakanlık belli bir şekilde vergilerini almalı, geçinmeli, para kazanmalı. Doğru muyum?
Nereye bağlayacaksın?
Çok güzel yerlere bağlayacağım. Bu yüzden Hogsmeade'e giriş çıkış açılacak bir noktada. Ama sizden bir şey rica edeceğim.
Devam et.
Hogsmeade kapısından okula girip Petra atıp çıkıyormuşsunuz. Shoulder pick atıyormuşsunuz. Yapmayın.
Seherbazların hiçbirisi okulda öğrenci gibi bir savaşta öldürülmemesi gereken, tehdit unsuru olarak gösterilmemesi gereken grup varken kapıdan içeri girip içeriye büyü atmak değil, arkamda duran hiçbir seherbazın veya bakanlık bünyesinde bulunan seherbazların okul sınırları içerisine girip size taciz etmeyeceğinden emin olabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim ee, bu özveriniz için. Hayır. Girip çıkıp büyü atmak nedir arkadaşlar?
Shoulder pick atıyor musunuz?
Bari çıkın da böyle karşılıklı savaşalım ya.
Ne yapsın, içeri giren kişinin bir seherbaz olduğu anlaşılırsa arkadaki öğrencilerden birisini öldürüp ders verdiğini sanıyorsunuz.
Yani ders vermiyoruz, yapmayın diyoruz. Bu derslikle alakası yok bu durumun. Net bir şekilde uyardım. Anlaşma yapıldı. Bakanlıkla da anlaşma yapıldı. Bana bir cücecin verdiniz, o da bozuk. Hagrid'in evini verdiniz, geri aldınız. Ve anlaşmayla yapılan şeyler savaşla alınıyorsa demek ki kaba kuvvet bizim çözüm noktamız ama ben böyle olmasını istemiyorum.
Kaba kuvveti, asa gücü senin gücüne denk olmayan birisi üzerinde mi kullanıyorsun?
Yok, fark etmez savaşsa hayatı. Ama bugün hiç kimse ölmeyecek.
Savaş hayatı.
Ölmeyeceksiniz değil mi?
Yani umarız.
Yok. Ölmez.
Ölmek istemiyorum.
Bu arada hepsi kendi rızasıyla geldi. Rehine falan değiller. Asaları üstünde çocukları.
Sevindim. Onurlu bir davranış.
O zaman gitsinler.
Yok, onlar kalıyor.
Savaş çıkar kalsın.
Şimdi ben size güvenip onları göndermek isterdim. Ancak güvenemiyorum. En son güvendiğimde bana bozuk bir evcini bir de geri alacağınız Hagrid'i verdiniz.
Bu yüzden düşmanız.
Evet, o yüzden ben diplomasiye girmeyelim dedim. Ben şey dedim bir bakanıma.
Diplomasiyi okumuş, öğrencilik vazifesini yerine getirmiş, bakanlıkta çalışan görevli kişiler yapsın bırakalım da değil mi?
E ben de dedim onu dedim. Savaş bitsin dedim. Bakanlıkta söz sahibi olalım ölüm yiyenler olarak dedim. Kabul ettirmedi.
Çok doğru. O yüzden annesinden babasından iki üç bir öğrenmiş bir grup çapulcunun diplomasi yapması saçma.
Kabul edin. üç olmadığını o sayının bence Bay Filius gayet iyi biliyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Yok, büyü sayısının iki üç olmadığını.
Sevindim.
En azından arkamdaki serbazlar iyi yenilmiş.
Bizim de eğitimimiz Bizim de şeyimiz yani e, eğitimimiz gayet iyi zaten. Aynı profesörler tarafından eğitildik birçoğumuz.
E konu nereye bağlanacak?
Konu nereye bağlanacak? Quidditch'e giriş çıkışlar serbest bırakılacak ki Quidditch çalışsın, bakanlık para kazansın ki ekonomik krize düşmesin. Ekonomik kriz yaşanmasın.
Güzel.
Mantıklı bence. Ama siz de işte bundan faydalanıp Quidditch tarafından shoulder pick atmayın.
Serbazlar okula hiçbir şekilde giriş yapmayacak. Anlaştık.
Tamam, güzel, bu konuda anlaştık. Hogsmeade'i şey e, Quidditch'i yıkmanızdan dolayı e, çocuklar orada asalarına binemiyor, top vuramıyor, tutuculuk yapamıyor. Çocuklar tutuculuk yapmasın mı?
Quidditch bakanlığa ait, okulun bakanlığa ait olduğu gibi o yüzden oraları sıkıntı değil.
Onarılırsa çocuklar da rahat rahat süpürgesine biner, topunu sopayla vurur, sinicini yakalar.
Bir gün sizi de görmek isterim.
Ben mi? Ben çok iyiyim. Şey yapalım bir ara. Ölüm yiyen Serbaz on on bir Quidditch.
Şansınız yok. Evet, anlaşma yerini bulduysa öğrenciler mutlu bir şekilde okul içerisinde aldıkları baskıyı Hogsmeade'de rahatlıkla atıp eğlenebilirler. Serbazlar okulu tacizde bulunmaz. Öğrenci güvenliği ilk planda durur.
Teşekkür ederiz. Bence de.
Öğrenci ölmeyeceğine söz veriyor musunuz yani?
Evet. Saldırı olmadıkça hiçbir öğrenci ölmeyecek.
Saldırının amacı zaten gücü denk olan iki büyücünün savaşması değil mi?
İşte ben de bundan yanayım da. O
Arkanda ufak boylu olan kovboy şapkalı çocukla savaşabilir misin? Diğer tarafında.
ben onun hala bir goblin olduğundan şüpheleniyorum.
Anlaştık. O zaman öğrenciler Hogsmeade'de kalsın.
Bence de.
Siz de okulunuzu koruyun. Hala duruyorsa. Kaç kişi koydunuz? On mu?
Daha fazla. E tabii ki de okula aldığım okula aldığım şekilde geri vermeyeceğim.
Bir kontrol edin bence.
Onun güvenliğini aldık biz. Tamam.
Şunun altını çizelim mi?
Çocuklar. Hı, tabii.
Lütfen, lütfen. Okul bakanlığa ait. Bakanlık orayı yıllardır koruyor, kullanıyor. Siz orayı işgal eden bir topluluksunuz.
Doğru.
İlelebet sizde kalacak olsa bu savaş boşuna verilmezdi. İyi bir yönetiminiz olsa şu anda yanınızdaki kişiler bir profesör olmuş okulda eğitim veriyor olurdu.
Yani e, görüş farkları.
İşgalci olmak kötü değil.
Sadece öğrencilere zarar vermeyin.
Şöyle söyleyeyim. Eee, büyük devrimler bazen azınlık taraftaki güçlü beyinler ta- sayesinde yapıldı bu dünyada. Bunu da unutmayalım.
Sonucunda o güçlü beyinler öldürüldü.
Yok, gayet yönetimi ele geçirip Rönesanslar, devrimler yapıldı. Bunları da unutmamak lazım.
Kaynak?
Fransa.
Beklediğim cevap olmadı. Anlaştığımıza göre daha fazla tutmayalım kimseyi.
Tamamdır. Öğrenciler hadi serbestsiniz çocuklar. Bakayım ne kadar da mutlu.
<laughs> Çok mutluyuz efendim.
Yaşasın yaşasın.
Çok çok mutluyuz.
Gelmek isteyen
Ben gayet mutluyum.
Tabii, tabii efendim.
Biz gidiyoruz.
Bu nasıl bir
Umarım gelecek. Hı. Ölüm yan yukarıdaydı, geldi tamam.
Geldim geldim. Bir tane daha olması lazım.
Döndüğümüzde okula
Geldim geldim.
Ya ölüm yan Kadar devriye atan okulda.
Öğrenciler orada mı?
Yani en komik tarafı da şu çocuk sorgulanacak büyük ihtimalle bize geldiği için.
Sen git.
Oğlum git.
Kurtarıcı.
Oğlum bu